Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi dersler. Bugünkü dersimizde oksijensiz solunum ve fermantasyon konularına bakacağız. E, oksijensiz solunumda e, şu kısmı birazcık daha e, anlatıp bağlama yapacağım diğer tarafa. Oksijenli solunumda arkadaşlar biliyorsunuz ki glikoliz, Krebs ve E T S olmak üzere üç tane e, kısmımız vardı. üç kadememiz vardı ve glikolizden aktarılan e, pürüvatlar arkadaşlar asetil KoA'ya geliyordu. Karbondioksit çıkışı olacaktı ve üretilen bu glikolizde de Krebs devrinde de üretilen N A D H ve F A D H ikiler arkadaşlar E T S dediğimiz elektron taşıma sistemine gidiyordu ve belli başlı elektron e, kaçırmaları, aktarmaları yaparaktan hidrojen depolanıyordu ve bu hidrojenler daha sonra arkadaşlar e, A T P sentezinde kullanılıyordu. Zaten asıl bizim amacımız nedir? Hücresel solunumun genel anlamdaki bu hücresel solunumun amacı nedir arkadaşlar? E, kimyasal bağları koparttıktan sonra açığa çıkan enerjinin bir kısmından A T P elde edebilmek. Zaten bu A T P'yi elde etme amacıyla gidiyoruz ve arkadaşlar burada da e, biyokimyasal reaksiyonların enerji harcanılan kısımlarında kullanmamız isteniyor. Şimdi bunu anlatmamızın sebebi şu: oksijensiz solunumda da e, fermantasyonda da değineceğim. Oksijensiz solunumda da arkadaşlar oksijen kullanmayacağız. Ancak ne, ne olacak? Elektron taşıma sistemi olacak. Fakat fermantasyonda evet yine oksijen kullanmayacaksın ancak elektron taşıma sistemi de kullanmayacaksın. İşte burası çok önemli. Dolayısıyla fermantasyon oksijensiz solunum değildir arkadaşlar. Bunu lütfen öğrenin. Kitaplarınızda eğer eş zamanlı alıyorsa o kitap kendini güncellememiştir. Onu fazla baz almayın derim. Şimdi oksijensiz solunumla ilgili ifadelere bakalım. Glikozun oksijen yardımıyla yıkılması sırasında elektron taşıma sistemi yardımıyla A T P üretilmesine oksijensiz solunum dener arkadaşlar. E, burada oksijen kullanılmadan yıkılması sırasında oraya dikkat edin. Oksijensiz solunumda son elektron alıcısı oksijen değil arkadaşlar, bir inorganik molekül olacak. Bunu da lütfen unutmayın. Oksijenli solunumda arkadaşlar son elektron alıcısı oksijenin kendisiydi. Bunu lütfen unutmayın. Önemli burası. Bu oksijensiz olanında ise inorganik bir madde. Bu inorganik maddelerin elektron çekim güçleri zayıf arkadaşlar. Bundan dolayı da zaten A T P üretimi de az. O zaman oksijenli solunumda arkadaşlar demek ki elektron çekim gücü oksijenin oldukça fazla. O şekilde zaten elektronegatifliği durumu gözetilerekten aktarılıyor. Bakalım kimler yapıyor arkadaşlar? Mesela bazı bakteriler diyor, e, besin moleküllerinden kopardıkları elektronları, mesela sülfat, kükürt, nitrat, karbondioksit, demir. Bakın bunların hepsi nedir? İnorganik bileşikler. Bu inorganik yapılı son elektron alıcılarını aktarıyor ve burada enerjiyi elde ediyor. O zaman e, baktığımız zaman bakteriler dediğimize göre işte kükürt bakterileri, nitrit bakterileri, nitrat bakterileri, demir bakterileri arkadaşlar bunlar e, ismini alacak arkadaşlar. Fermentasyona geldiğimiz zaman ise E, burası işte oksijenli solunumla biraz ilintilendirebiliriz arkadaşlar. Glikoliz ve son ürünler evresinden oluşacak. Bura önemli. Zaten glikoliz bütün e, solunum çeşitlerinde ortak ve bütün canlılarda da ortak demiştik arkadaşlar. Evet, oksijen kullanılmayacak fakat E T S de olmayacak arkadaşlar. Bu ikisini iyi e, kafanızda yer etmesini için tekrarlıyorum. E, glikoliz yoluyla A T P üretilebilen metabolik bir süreçtir. Hemen buradan bir e, şey yapalım, bir yere değinelim arkadaşlar. Peki glikolizde A T P üretimi de var. Başta glikozun aktifleşmesi için tüketimi de var. Peki son ürünler evrelerinde, son ürünlerin oluştuğu evrelerde A T P üretimi var mı? Hayır. Ne üretimi var ne tüketimi var. İşte ondan dolayı diyoruz ki sadece glikoliz yolu ile A T P üretilebilen metabolik bir yol. Glikoliz tamamlandıktan sonra mayalanma dediğimiz arkadaşlar, zaten fermantasyon mayalanma demektir. Bilinen fermantasyon reaksiyonları meydana geliyor. Pürüvik asit, etil alkol veya laktik asit gibi son ürünlere dönüşüyor arkadaşlar. Bakın burada ne diyoruz? Burada A T P olmuyor arkadaşlar. Glikoliz evresinde yine neyimiz var bizim? İki tane N A D H molekülü ise hidrojenlerini nereye aktaracağız? E T S sistemi yok. İşte diyoruz ki organik yapılı e, maddelere aktaracak arkadaşlar. Oluşan N A D artılar ne yapacak? Tekrardan döngüye devam edecek. Fermantasyon sonucunda işte arkadaşlar oluşan son ürün çeşidine göre ismini alacak. Eğer ürün etil alkol ise etil alkol fermentasyonu, laktik asit ise laktik asit fermentasyonu. E tabii ki bunları bilirsiniz arkadaşlar. Günlük hayatımızda tükettiğimiz bakın ekmek, yoğurt, sirke, boza, şalgam suyu ve kefir gibi besinler arkadaşlar. Bunların fermante edilmesinden yararlanılıyor. Peki biz burada neyi kullanıyoruz aslında? Fermantasyon yapan bakterileri kullanıyoruz. Mesela e, laktobasiller dediğimiz laktik asit fermentasyonu yapan bakteriler yoğurtta var arkadaşlar. Zaten lakt, lakt kelimesinden anlayabilirsiniz süt ve süt ürünleri. Sütü ne yapıyor? Substrat olarak kullanıyor ve ürün olarak yoğurt biriktiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde peynir de yapabilirsin. Ekmek mayalanmasında maya mantarını kullanırsın. Yani biz bu tek hücreleri kullanıyoruz.
Fermantasyon çok eski yıllardan beri uygulanan bir biyoteknolojik yöntem arkadaşlar. Aslında biyoteknolojide de bunlardan çok fazla değindik. Fermantasyon ürünleri <clears throat> probiyotik dediğimiz vücudumuzdaki bağırsaklarda arkadaşlar faydalı bakteriler de var. Zararlı bakteriler, mantar, parazit de olabilir arkadaşlar. Bunlar da var. Şimdi e, bizim bağışıklık sistemimizin asıl temeli de e, bağırsaklarımızdaki bu mikroplara borçluyuz arkadaşlar ve probiyotik dediğimiz faydalı bakteriler arkadaşlar bize hem B vitamini hem de K vitamini sentezleyip bağırsaklarımızdan biz bu sentezlenen vitaminleri emerekten vücudumuzda bu vitamin takviyesini alıyoruz. Eğer sağlıklı bir bağırsak sistemi olmayan bir insan ya da bir hayvan da olabilir arkadaşlar, çok ciddi hastalıkları e, yıllar içerisinde beraberinde getirecektir. Önce karaciğeri yoracaktır. Daha sonra karaciğer yorulunca zaten birçok sistemi de mahvedecektir. İşte bu probiyotik oldukça faydalı. Diyoruz ki fermantasyon ürünleri probiyotik açısından oldukça zengin. <clears throat> O yüzden <clears throat> insan sağlığı için de yine faydalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konserve ürünlerinden turşu ya da işte e, kefir dediğimiz ortadaki resim ve arkadaşlar sirke, bunlar arkadaşlar fermante ürünler. Şimdi etil alkol fermentasyonuna bakalım. <clears throat> Glikoliz arkadaşlar ortak zaten, bunu fazla detayına girmeyeceğim. Pürüvik asit oluştu. Pürüvik asit enzim denetiminde etil alkole dönüşecek. Sistem bu. Ee, en alttaki grafiğe bakalım arkadaşlar. E, tabloya şeye bakalım, şekle bakalım. Glikoz pürüvik asite dönüştü. Bakın şimdi burada size bir şey göstereceğim. Şu pembe çizgiyi görün arkadaşlar. Aslında dur, ben bu pembeyle çizeyim. Şu şekilde bakın. Dikdörtgen içerisine aldığım az önce bu şekil pembe çizgi içerisine baktığımız zaman glikoliz evresi glikozun pürüvik asite kadar parçalanması. Şimdi mor olan yere bakın. Oklarla şöyle çizelim. Bu durumda da pürüvik asit oluştuktan sonra son ürünlere dönüşmesi de son ürün evresi olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Bir de burada şeye dikkat edin. Oluşan iki tane pürüvik asite karşılık iki tane karbondioksit çıkışı olacak. Evet, onu da mesela şurada <clears throat> gösterebiliriz. İki pürüvik asiti hesaplayaraktan bunu söylüyoruz. Ve oluşan iki tane N A D H molekülü var. Bakın burada hidrojenler yakalandı. Nereye aktarılacak? E T S yok arkadaşlar. Organik bir bileşiğe aktarılacak demiştik. İşte gördüğünüz gibi bakın burada N A D H'lar N A D'a dönüştü. Hidrojeni kim kaptı? Etil alkol organik bir bileşik olarak bunu kaptı arkadaşlar. Bu şekilde Anlamlandırdım. Mayalar birçok bakteri, maya mantar biliyorsunuz. Birçok bakteri, bazı bitki tohumları etil alkol fermentasyonu yapar arkadaşlar. Ekmek yapımında da arkadaşlar yine maya mantarı kullanılıyor biliyorsunuz. Mayalanan hamurun bir süre sonra kabarmasının sebebi ne? İçerisinden karbondioksit gazının çıkması arkadaşlar. Ve bu şekilde arkadaşlar denklemimiz ne? Glikoz girdi. iki etil alkol oluştu. iki mol karbondioksit çıktı ve net iki A T P sentezlendi. Çünkü biliyorsunuz ki bu arada bu e, sentezlenen arkadaşlar A T P şöyle yapalım. Eksi iki A T P artı dört A T P dediğin zaman buradan net iki A T P olarak adlandırıyoruz. Bu iki tane e, giden ve dört tane gelen A T P'lerin yeri glikolizdir arkadaşlar. Onu ben şöyle yazayım tekrardan. Glikoliz evresinde oluyor bu A T P döngüsü. Kesinlikle şu son ürünler evresinde öyle bir şey söz konusu değil zaten. Aslında bunu burada da görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın A T P moleküllerinin hikayesine bakın. Şurada üretildi. Ee, burada hiçbir şey üretilmedi. Orada da zaten şurada net iki A T P'yi göstermiş. Hiç öyle detayına girmemize gerek yok arkadaşlar. Bu denklemi bilmeniz de yeterli. Evet, etil alkol fermentasyonu yapan mayalar bakteriler için son ürün evresinde açığa çıkan etil alkol belli bir değerin üzerine kadar iyi üretim var, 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 tamam güzel, ama belli bir değerden sonra artık etil alkol de e, ürünün fazla oluşmasından dolayı zehir etkisi yaratacak arkadaşlar. İşte bu şekilde insanlar için de benzer etkiye sahip. Bakın buraya zamanla artış gösteriyor. Daha sonra ne oldu? Zehir etkisi olduğu için etil alkol miktarı sabitleyecek. Yoksa aksi takdirde ne yapar? Canlıyı tehlikeye sokar. Gelelim laktik asit fermentasyonda. Bu şekilde aynı etil alkol gibi arkadaşlar. Şu ikinci madde çok önemli. Karbondioksit çıkışı yok. Yine A T P'nin üretilmesi tüketilmesi evresi glikoliz evresi. Fakat burada organik bileşiğimiz laktik asitin kendisi olacak arkadaşlar. Burada yine iki tane N A D H molekülü elektronlarını organik bir molekül olan laktik asite aktarmış olacak arkadaşlar. Genel olarak denklemi yine bu şekilde glikoz, iki laktik asit ve iki tane A T P olacak. İnsanlarda e, çizgili kas hücrelerinde biliyorsunuz arkadaşlar bizlerde oksijen solunum yapılıyor fakat egzersiz olabilir ya da oksijen yeterli gelmediği durumlar, diyelim ki koştun tempolu, e, akciğerlerdeki nefes alıp verme yeterli oksijen pompalayamıyor. Yetersiz kaldığı durumlarda çizgili kas hücreleri oksijensiz solunum yapar diyorduk ki artık bu ifadeyi değiştiriyoruz.
Çizgili kas hücreleri fermantasyon yapar, laktik asit fermantasyonu yapar ve yeterli oksijen olmadığı durumlarda olduğunu bilin arkadaşlar. E, hayat kurtarır, aksi takdirde hücre ölür arkadaşlar. Yoğun kas egzersizleri ve kas gücü gerektiren işlerin başlangıcında A T P üretmek için gerekli olan oksijen devamında yetersiz kalacak. Çünkü sürekli çalıştırdım bütün kas ve hücre gruplarını. Bu durumda kas krampları yaşanır. Bunu da istenmeyen bir durum. E peki laktik asit oluştu arkadaşlar. E, bak bu arada ilk madde de önemli. Diyoruz ki mesela bu oksijensiz muhabbetine dalmayın diye. E, çizgili kaslarda oksijenli solunuma devam edilirken diyor. Bakın bu ifade önemli. Demek ki oksijen, oksijenli solunum devam ediliyor. Fakat yetersiz kalıyor üretilen A T P. Bu durumda ekstradan arkadaşlar bir yardım takviyesi oluyor. Kas aktivitesini sen sürekli çalıştırdığın zaman e, bu durumda e, laktik asit miktarı da artık birikmeye başlıyor. E, bu bir zaman sonra ne yapacak? Kaslarda çok ciddi anlamda yorgunluğa sebebiyet verecek. E, sonra bu laktik asit kan damarlarıyla beyne taşınacak. Beyinde de uyku ve yorgunluk hali verecek arkadaşlar. Düşünün bir maç yapmışsınız. İlk defa yapmışsın. Kaslar ısınmadığından dolayı hamlamışsın derler. Ve bu şekilde arkadaşlar hem kas krampları hem kas ağrısı, o hatta bir hafta on gün kişiye göre de değişebilir arkadaşlar. Ancak antrenmanlıysan bu daha kısa sürede olacaktır. Yani kas ağrıları olacaktır ama bir günde iki günde hemen rahat bir şekilde vücut kendi formuna gelecek. Çünkü beyinde biriken laktik asiti tolere etmeye alışmıştır vücut. Öbür türlü hamlamış bir insanda bunun etkisi iki haftaya kadar bile sürebilir. Dinlenme halinde laktik asit beyinden karaciğere geliyor damarlarla ve karaciğer bunu ters dönüşüm yapıyor arkadaşlar. Pürüvik asiti alıyor, glikoza döndürüyor. Daha sonra ben bunu oksijenli solunumlarda kullanacağım. Ve fazla bir glikoz depolanması olursa bunu da glikojen olarak karaciğerimiz ne yapıyor? Depolanıyor. Anlattığımız hikayeye şurada bir kere daha bakalım. Burası arkadaşlar kas, biliyorsunuz. Kas dokusu. Bakın burada glikoz, pürüvik asit, laktik asit. Laktik asit fermentasyonu yaptık solunumda yeterli. Bakın burada ne diyor? Doku çizgisi kasları yeterli oksijen gelmezse, hiç gelmezse değil, yeterli gelmezse laktik asit. Laktik asit bir kısmı tabii ki karaciğere, bir kısmı arkadaşlar beyne gidiyor. Beyne gittiği zaman ağrı yapar, uyku yapar, yorgunluk yapar. Daha sonra bu arkadaşlar bir şekilde buradakiler de geriye doğru gelecek ve karaciğere aktarım yapılacak. Bakın karaciğerde ne oldu? Pürüvik asit oksijenli solunuma katılıyor bir kısmı. Bir kısmı da arkadaşlar glikoza çevriliyor. Fazla olursa biz bunu glikojen olarak depo ediyoruz. Bu şekilde çizebilirsiniz. Gayet açıklayıcı ve e, şey keyifli bir şekil arkadaşlar.
Notlarımıza bakalım. Notlar her zaman önemli. İnsanlarda olgun alyuvarlar arkadaşlar. Çekirdek ve organel yok değil mi? Bunu biliyoruz. Bu nedenle olgun alyuvarlar gerekli A T P'yi sadece laktik asit fermentasyonu ile üretirler arkadaşlar. Bunu da lütfen unutmayın. Ve e, <clears throat> bu arada e, olgunlaştığı zaman çekirdek kayboluyor. D N A yok. O zaman ribozom da yok. Bakın onu da söyleyeyim size. Organel bulundurmaz. O yüzden koyu renkle çizdim. Sütten elde edilen yoğurt, kefir, tahıllardan elde edilen tarhana, boza, et ürünlerinden elde edilen sucuk, pastırma ve çeşitli meyve sebzelerden elde edilen işte sirkeler, turşular. Arkadaşlar bunların hepsi fermante edilmiş fermantasyon ürünleri. Biz muhakkak bu dönüşümlerde tek hücreli ya da işte bakteri, mantar, maya bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Dönüşüm yapıyoruz. Fermantasyon sayesinde besinleri koruma, zararlı mikroorganizmaları öldürme ve bağışıklığı güçlendirme gibi birçok biyolojik e, işleve de aslında sahip arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde fermantasyon ve solunum çeşitlerinin karşılaştırmasından kaldığımız yerden devam edelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.